Ünlü Drina Köprüsü de onun emriyle yapılmış çok muazzam bir eserdir. Hepinizin bildiği gibi Nobel sahibi Ivo Andrić'in en çok okunan temel eserlerinden biridir. Sokullu Mehmet Paşa yahut Şehit Mehmet Paşa Sinan'ın en büyük eserlerinden biridir. Ben şahsen o kanaatteyim. Çünkü hacimce bir Selimiye veya Süleymaniye veya Yunanistan'da Tırhala'daki cami gibi olmadığı halde bu orta boylu camimizde klasik Osmanlı mimarisinin bütün unsurları, bütün sanatları ve zanaatları en güzel örnekleriyle sergilenmektedir. Büyük taş işçiliğinin yanında fevkalade taşa dayanan bir minber, minberin yanı başında çiniyle taşı bir araya getiren on altıncı yüzyıl nefis İznik çiniciliği ve en alasından hat sanatının örnekleri ve vitrayla. Ömer Lütfi Barkan Süleymaniye Cami ve İmaret inşaatındaki kayıtlarından da anladığımız gibi biz vitrayın o tarihe kadar esasında Türklere mahsus bir sanat olduğunu bilmezdik. Eski dönemde zanaatlar etnik gruplara göre şekillenir, toplanır. Vitray Türk grupların elindeymiş. Ve bu taş işçiliğinin, vitrayın, çininin en güzel örnekleri yanında mimaride de bir kavrayıcılık vardır. Şuradaki hünkâr mahfiline, harem mahfiline ve revaklara bakınız. Bu revaklarda aynı zamanda da tabii Kur'an okunmaktadır. Ve caminin dışına çıktığımız zaman da haziresinde en muhteşem şahideler, yani hakkaklığın, taş oymacılığın en güzel örnekleri vardır. Bir kere paşanın soyuna İbrahim Hanzadeler dendiği için Esmehan ve Sokullu Mehmet Paşa'nın soyuna bu ailenin mensupları ve giderek imparatorluğun sonuna kadar on dokuzuncu asrı da içeren ricalin Kabirleri ve şahideleri burada yer almaktadır. Dolayısıyla Sokullu Mehmet Paşa Camii İstanbul'da görülecek uzun uzun tefekküre ve düşünmeye dalınacak köşelerdendir. Haliç'teyiz. Yani Kasımpaşa tersanelerinin e, doğu ucundayız. Burası Azap Kapı diye biliniyor. Azap değil. Bazı yabancı yazarların azap çekilen yer diye tercüme ettikleri yer. Azep, Osmanlı donanmasına mensup piyade askerleridir. Yani bugünkü adıyla deniz piyadeleri dediklerimiz. Bunlar gemilerdeki vurucu kuvveti, savaşçı gücü meydana getirirler. Malum çok uzun yıllar hemen Barbaros Hayrettin Paşa'dan sonra kaptanı deryalık yapan ve bunu hakkıyla yerine getiren, yani Osmanlı tersanelerini reforme eden, tekniğini geliştiren, gemi yapımında büyük başarılar gösterilen bir devri yöneten Kaptanı Derya'dan bahsediyoruz. Sokullu Mehmet Paşa'dan. Osmanlı yönetiminde Kaptanı Derya demek, yani Büyük Admiral, bir kere İstanbul'da Kasımpaşa ve Beyoğlu çevresinin idari amiridir ve emniyet şefidir. Bu bölgedeki bütün adli cürüm, bütün idari vakalar ve emniyet işleri ondan sorulur ve onun deniz piyadelerinden ve kendi askerlerinden. Ve buradaki tersanenin girişine onun bir hatıra olarak tıpkı öbür cami gibi, ölümünden sonra yapılan cami gibi bir cami yaptırmasını telkin etmişler. O da bunu Koca Sinan Ağa'ya yaptırmıştır. Paşa'nın diğer camileri ve vakıfları demin de arz ettiğimiz gibi Rumeli'de Trakya yolu üzerinde, yani Seferi Hümayun yolu üzerindeki kasabalardadır. Orayı şenlendirmiştir. Bosna'dadır. Kardeşininki de oradadır. Azephane Camii, Azepler adına yaptırılan son derece sempatik bir camidir. Bugün restorasyondadır. Fakat içeride geniş bir avlu ve revak olmayıp doğrudan doğruya çift merdivenle adeta bir gemiye çıkılır gibi dar mekanların iyi kullanılışı şeklinde son cemaat mahalline ve içeriye girilir.
Akdeniz adaları dediğimiz Midilli'den başlayarak Rodos'a uzanan yerin paşasıdır, beylerbeyidir. Buradaki diğer admiraller de Sancakbayı rütbesiyle o zamanki İzmir Sığacık'ta, Rodos'ta, Midilli'de ve diğer adalarda idare ederler. Çünkü oralar donanma üsleridir. Vergiler donanma için toplanır ve Akdeniz adaları bütün Doğu Akdeniz'in asayişini, seyr-i sefayinin emniyetini sağlar. Mimar Sinan'ın Sokullu Mehmet Paşa'ya yaptığı bin beş yüz doksan sekiz doksan dokuz tarihli bu ince eserin yanında İstanbul'un Haliç kıyısından başlayan Beyoğlu yakasına veya Avrupa yakasına koyduğu bazı süsler vardır. En başta geleni diğer bir kaptan derya Piyale Paşa'ya yapılan büyük camidir. O bir tersane, bir büyük kalyon görünümündedir. Bundan sonra yapılan gene Kılıç Ali Paşa adına deniz doldurularak ortaya çıkan ve Koca Sinan'ın adeta Ayasofya'yı ve Ayasofya'ya kendi yaptığı restitüsyonu dayanaklarıyla birlikte iftihar ederek adeta kendiyle ortaya koyduğu Kılıç Ali Paşa Camii'dir. Nihayet Yazıcı Camii ve ardından da Beşiktaş'taki Sinan Paşa Camii ile Mimar Sinan Boğaz'a kadar Avrupa yakasını da süslemektedir. Bunlar hepsi büyük mimarın Osmanlı payitahtında ben buradayım diye kendisini göstermektedir. Ve en güzel üç cami bu yakada Sokullu Mehmet Paşa, Kılıç Ali Paşa ve Piyale Paşa'ya ait olanlardır. Sokullu'nun bu cami ile Kılıç Ali Paşa arasında bir dünya oluşmuştur. Bilhassa on beşinci yüzyılda Kırım'ın fethiyle oradan gelen Karaylar, yani Müslüman Yahudiler ve ama asıl İspanya'nın, Endülüs'ün düşüşünden sonra bize sığınan Museviler ve Müslüman Arapların yerleştiği semt.
Araplar bugünkü Perşembe Pazarı civarında oturduklarından oradaki Fransisken Kilisesi de bunlara verilmiş ve Arap Camii adını alan, bugün bile ayakta duran güzel eser, yani bir nevi sentez, bir nevi eklektik yapı ortaya çıkmıştır.